Kim kıydı, kim kıydırdı? Bunun cevabını bulmadan buradan çıkmayacağım.
Bizzat sen başka şeylerle ilgilendiğin için oldu bütün bunlar.
Anne başka şey dediğin Alya'nın hayatı. He? Daha önemlisi var.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Alya konağı ateşe verecek Sadakat, bu sefer Alya'yı konaktan kovamayacak. Alya sinirinden her yeri ateşe verecek, Sadakat sinirinden küpü olacak. Alya'ya her en kadar dirense de fayda etmeyecektir. Tam o anda Cihan gelecektir. Cihan, küçük Deniz'i ve Alya'yı alıp konağı terk edecektir. Yeni bir yuva kuracaktır ve çok mutlu huzuru olacaktır. Sadakat tek başına konakta kalacak bir kısa süre sonra Alya ve Cihan'dan özür dileyecek ve ayaklarına kapanacaktır. İkisi de Sadakat affetmeyecektir. Cihan Deniz'in mutluluğu için Cihan elinden geleni yapacaktır. Alya bundan sonra Alboralar konağında ayak başlayacaktır. Sadakat ve Alya arasında gerilim gitgide artıyor. Alya, Sadakat'a gözdağı vermek için konağın kapısını ateşe verdi. Cihan annesi ve Alya arasında kalmaya devam ediyor.